Merhabalar sevgili kahve falı severler. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız? Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Güzel bir hafta olsun, sağlıklı bir hafta olsun en başta. E, dilek ritüelimizi paylaştık. E, hepiniz e, tabii ki orada benim söylediğim her noktaya uyarak e, dilek ritüelinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Dilekleriniz bir an önce gerçekleşsin. Bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. Ee, İnşallah beklentilerinizi karşılayacak bir fal olacak. Ee, şans dolu güzel kapılar sizlere bir an önce açılması dileğimle sevgili arkadaşlarım. Abone olmayı düşünenler için de abone olduktan sonra zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Beğenen, yorum atan, abone olan herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi ilk başta fincana baktığımda e, güzel enerjisi, yoğun, e, ışık saçan bir fincanınız var arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, zorlu bir işin üstesinden geleceğinizi e, ve bunun sonucunda istediğiniz başarıya ulaşacağınızı e, ve bu başarıyla birlikte etrafınızda o sizi seven insanların bile sizi ne kadar kıskanan gözlerle sizin etrafınızda dolaştığını ve size baktığını göreceksiniz arkadaşlar. E, şimdi bakın, iş yerinden e, birinin bu hafta E, sinsice hareket ettiğini e, şahit olabilirsiniz e, ya da bunu sezebilirsiniz arkadaşlar. Dikkatli olun. E, bunun hamlesi e, size karşı değil, aslında o çalıştığı kuruma, iş yerine karşı bir sinsilik peşinde. E, burada ilk uyanan siz olacaksınız. E, bunu tabii ki gerekli mercilere bildireceksiniz ama e, tam da tabii ki elinizde bir kanıt olmadan kimseyi de suçlama yapmak e, olmaz tabii ki. O yüzden birazcık pusuya yatacaksınız. E, hal ve hareketlerini o kişinin e, kontrollü bir şekilde dikkate almaya başlayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bakın burada bir e, ham bir yeşil elma görüyorum arkadaşlar. E, bu aralar hafif bir e, üst solunum yolu enfeksiyonu geçirebilirsiniz önümüzdeki günlerde. E, sağlığınıza ve aldığınız besinlere çok dikkat etmeniz gereken bir süreç. Önümüzdeki arkadaşlar süreç. E, ve buna dikkat ederseniz e, bu soğuk algınlığını bile e, en az böyle düşük seviyede atlatabilirsiniz. Ama onun dışında bayağı bir etkilenebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi telvelerinizde puzzle andıran bir şekil görüyorum arkadaşlar. E, eksik parçalar sağa sola saçılmış durumda şu an itibariyle. E, şöyle söyleyeyim, bu dönem hayatınızda eksik olan e, ne varsa onlara odaklanacağınızı söylüyor bana kahve falınız. E, zaten siz de tamamlamak için uygun bir fırsat e, kolluyormuşsunuz gibi geldi bana arkadaşlar. Şimdi bunlar e, dile getirildiğinde çok büyük e, eksik gibi görünmese de uzun vadede e, yaşam standardınızı önemli ölçüde değiştirecek adımlar olacak sevgili arkadaşlarım. Esas olarak Üç konuya yoğunlaşacaksınız. Birincisi eğitiminizle ilgili bir üst aşamayı tamamlamak yönünde bir başlangıç olacak sevgili arkadaşlarım. İkincisi, bunun gıyabında yapılan bir görüşme sonucu e, terfi ya da bir mevki değişikliği olacak arkadaşlar. E, tabii ki bu da size maddi e, maddi açıdan e, çok büyük bir gelir sağlayacak. Üçüncüsü de sevgili arkadaşlarım şöyle söyleyeyim. Aşk hayatınızda e, bir yenilik olacağı yönünde halen görüştüğünüz biri, biriyle ilişkinizi bir adım öteye taşıyabilirsiniz. E, bu yaşayacaklarınızın sıralamasından e, emin değilim ancak birbirini tetikleyerek hemen eş zamanlı olarak meydana geleceğini söyleyebilirim. Arka arkaya olabilecek olan şeyleri söyledim arkadaşlar. E, peş peşe olacak yani sevgili arkadaşlarım. E, şöyle baktığımızda yakında uzun zamandır görüşmediğiniz e, bir arkadaş ortamına gireceksiniz. O şekilde görünüyor. Bu yakın artık yılbaşı mı, yılbaşından sonrası mı bunu o zaman göreceğiz. E, çünkü gittiğiniz ortamda arkadaşlarınızla sımsıkı sarıldığınızı görüyorum. Sanki o kadar çok özlemişsiniz ki sevgili arkadaşlarım. E, eski dostlarınızla e, evet sohbet esnasında orijinal fikirlerle karşılaşabilirsiniz. Bu fikirleri internetten araştırdığınızı e, ve uygum, uygulamaya başlayacağınızı, koyulacağınızı söyleyebilirim. Siz araştırmalarınıza devam ederken görün bakın e, neler keşfedeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Bakın bu aralar işlerinizi, eğer işleriniz hangi konuyla alakalıysa çok sıkı takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Boşlamamanız gerekiyor. Eğer o girişilen işten kazanç elde ediyorsanız eğer bu işin daha sıkı takipçisi olmanız gerekiyor. Yani eğer bu işi boş verirseniz ve geri planda hem işinizi hem kendinizi tutarsanız çok büyük bir maddi kaybınız olacak sevgili arkadaşlarım. Bakın burada bir kızak. Sanki karların üstünde kızak yapan bir insan, bir insan figürü. E, talihsiz çok günleriniz olmuş. Ağladığınız çok günleriniz olmuş. E, yani yeter artık dediğiniz çok günleriniz olmuş. Yani ben bunları kısacası talihsiz günler olarak e, adlandırıyorum sevgili arkadaşlarım. Nihayetinde e, bu talihsiz günleriniz son buluyor arkadaşlar. Şimdi burada bir jokey. Elinizde olanları e, böyle dağıtırsanız kısa süre sonra sıkıntıya düşebilirsiniz. Elinizde varken evet dağıtın ama kendinize de ayırın arkadaşlar. E, çünkü daha sonra sıkıntıya düştüğünüz zaman emin olun size kimse vermez. Sizin verdiklerinizi vermez. Siz çok fazla iyi niyet gösterip veriyorsunuz ama e, kimsenin size e, bu kadar iyi davranacağından emin olmayın derim sevgili arkadaşlarım. Yani elinizde olanları maddi ya da manevi bu şekilde hızlı bir şekilde dağıtırsanız kısa bir süre sonra maddi manevi olarak bir sıkıntıya düşeceksiniz arkadaşlar. O, o yüzden e, tedbirli olmakta fayda var diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım.
Şimdi siz çok uzun zamandan beri e, bir mala kavuşma e, ya da bir miras olabilir. Bunu bekliyorsunuz. E, ve bu mala kavuştuktan sonra da dostlarınızı tek tek ziyaret edeceksiniz. Ama bu mal ya anneden ya babadan kalma olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu sizin kendi e, bir yeriniz değil. E, kesinlikle bunun o şekilde olduğunu düşünüyorum ve artık artık tapuyu mu alacaksınız? Resmen kavuşacak mısınız buna? E, bunun belirtisi arkadaşlar. E, ve bundan sonra yavaş yavaş gezmelere başlayacaksınız. Ama ben sizin hakkınız olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bunun. E, yani size gelecekse de haklı bir şekilde gelecek, doğru bir şekilde gelecek. Bakın içinizde bulunduğunuz olaylara bir süreden beri çıkış yolu bulamıyorsunuz. Bir tıkanıklık var. Yani bir tıkanmışlık var. Bunu ben de kabul ediyorum arkadaşlar. E, ve oraya sıkıştıkça e, gerçekten siz e, acayip şeyler düşünmeye başlıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz olayları e, çıkış noktası aslında var. Sizin o içinizde olduğunuz olaylar aslında hiç girmemeniz gereken olaylardı arkadaşlar. Gerçekten hiç karışmamanız gereken olaylardı. Ee, şöyle söyleyeyim. İşleriniz e, bir müddet daha karışacak arkadaşlar. Hane içi ya da hane dışı. Ee, yani ben doğru düzgün bir yorum yapmaya çalışıyorum. Ee, ama e, şöyle söyleyeyim. O gökten e, sanki o gökün yarılması, darlıktan bolluğa geçeceğinizi e, ve suların akması sevgili arkadaşlarım istediğiniz maddi olarak bir ferahlamaya işaret. Ama e, bir süre daha e, kimsenin etlisine sütlüsüne karışmamanız gerekiyor. Yani çok fazla olayların içinde kendinizi göstermeyin, boy göstermeyin sevgili arkadaşlarım. E, yani bu gelecek olan bir mutluluk da bir e, güzel haber de varsa bunu engellemiş olacaksınız. E, çünkü herkes geriye çekilir. Olayların böyle en başında halay çeker gibi siz görünüyorsunuz şu anda. E, yalnız e, şöyle söyleyeyim. Yani dikkat edin. Çıkış noktanızı bu olaylara karışmadığınız sürece net bir şekilde görebileceksiniz, bulabileceksiniz. Ama bunlara karıştığınız sürece e, bulamayacaksınız arkadaşlar. Bakın buradaki kocaman bir horoz. Bakın. Kuyruğu, ayakları. Bakar mısınız? Hem de kocaman. Çok büyük arkadaşlar. Ve bu kişinin e, kuyruğunun altında iki kişi. Onları takip eden dört kişi daha var. iki çift var arka arkaya. Yani toplamda üç çift altı kişi arkadaşlar. Bu horozun arkasında. Demek ki ne oluyor? Bu üç çifti e, çok nasipli artık bir tatil midir? Sürpriz midir? E, büyük bir şey bekliyor arkadaşlar. Ama olumlu güzel bir şey bekliyor. E, çünkü bu horozun e, kuyruğunun altına girilmesi e, artık e, sığınılacak bir yer bulduğunuza e, ve kendinizi gerçekten emin ellerde hissettiğinize, güvende olduğunuza işaret eder sevgili arkadaşlarım. E, tabii ki bu horozun bu şekilde sizin yanınızda durması e, beni ümitlendirdi ve cesaretlendirdi açıkçası arkadaşlar.
Demek sizin de e, istekleriniz yavaş yavaş olmaya başlamış ki bu horoz sizin hemen yanı başınızda belirmiş diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Bir boşluk ama o boşluktan çıktığınız zamanki bir şaşırma, sanki bir bebek gibi yeni konuşmaya çalışma gibi arkadaşlar. Bir bocalama, belki de saçmalama, yani ne derseniz deyin, belki de bir çocukluk, belki de duygusal olarak bir çöküntüden sonra gelen o hisler. Her şeyi söyleyebilirsiniz aslında. Şu andaki durumunuz bu, yani sudan çıkmış balık gibi. Siz birçok şeyi yerine oturtmuşsunuz. Taşlar yerinde. E, bir daha o taşların oynamasına asla izin vermeyeceksiniz. E, ama size şöyle söyleyeyim. E, her dediğimin bu falda birebir olacağını göreceksiniz. E, yaşayacaklarınız gerçekten ben her kahve falımın altına imzamı atarım arkadaşlar. Çünkü o kadar hissederek e, ve gördüklerimi net bir şekilde ifade ediyorum ki tahmin bile edemezsiniz sevgili arkadaşlarım. E, ve müjdeleri arka arkaya peş peşe verecek arkadaşlar. E, şu anda daha e, bu gördükleriniz, günde bir tane haber alıyorsanız gün gelecek, arka arkaya o haberler gelecek arkadaşlar. Yani birbirine takip eden, aslında peş peşe gelecek olan e, müjdeleri olacak size kahve falınızın. E, ve bunları artık bugüne kadar yaşadıklarımı yaşadım, olması gerekenler oldu. Bundan sonra ben iyiye bakıyorum diyorsunuz ve son derecede haklısınız. Öyle olacak zaten sevgili arkadaşlarım. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.